Fikirtepe Haber nokta com'dan Yasin Bektaş. Öncelikle hayırlı olsun diyorum ben. Daha önceki kampanyada başarılı bir şekilde sonuçlanmıştı. Bu da büyük ihtimalle halkımız destek verecektir. Bakanlık olarak e, üretilen konutlarla ilgili bu tarzda bir derslik çalışması yapılıyor. Ancak e, üretim aşamasında olan ya da üretilemeyen özellikle kentsel dönüşüm alanları ile ilgili e, <clears throat> bakanlığın ne tür bir çalışma yapmayı düşünüyor? Özellikle e, bölgemiz olan Fikirtepe'de bir pilot bölgeydi biliyorsunuz. Burada da bir e, firmaların e, sıkışıklığından dolayı bir mağduriyetler oluşmaya başlamıştır. Burayla ilgili de emlak konusu çatısı altında bakanlık olarak bir çalışma yapmayı düşünüyor musunuz? Teşekkür ederim.
Evet. Tabii bizim sektörümüzle alakalı iki tür problem var. Bir önümüzdeki problem, bir de süreçte yaşamak istemediğimiz problemler. Biz bakanlık olarak bu problemleri ilk önce bundan sonra en azından hatayı en aza indirecek değişiklikler yapacağız. Bunu da inşallah meclisimizin açılmasıyla birlikte teklifleri gönderip kanunlaşması noktasında mücadelemizi vereceğiz. Bir kere bundan sonra en azından teknik yeterliliği olan, mali yeterliliği olan firmaların bu işlere girmesi noktasında şartlarımız olacak. Bu şartları getireceğiz. Vatandaşın korunması, vatandaşın mağdur olmaması noktasında çalışmalarımız olacak. Bu düzenlemeleri inşallah yapacağız. Tabii vatandaşımız tarafından da bakıldığı zaman artık karşısındaki muhatabın bu işi yapabilecek muhataplarla görüşmesi gerektiğini de net bir şekilde bilmesi gerekiyor. Yani bir birim fazla vereyim, bir birim bir metrekare fazla alayımdan ziyade bu işi yapabileceğine inandığımız yapılarla, yüklenicilerle çalışması kentsel dönüşüm açısından çok büyük önem arz ediyor. Dolayısıyla bu e, önemli bir konu. Diğer taraftan mevcut işlerle alakalı süreç gidiyor. Bu, bu şekildeki kampanyalarla yine devletimizin verdiği hem faiz desteği olsun hem kampanya desteği olsun ki inşallah ileriki süreçte yine sektörümüze katkılar sağlanacaktır. Bu katkılarla birlikte de inşallah mevcut işlerimizi de sağ salim bitireceğiz, hep beraber bitireceğiz. Ee, ileriki süreçte de aynı hataları yapmamak üzere değişiklikler yapacağız.
Efendim, Türkiye için Kazanç Vakti kampanyası ile ilgili akıllarda kalan soru işaretlerini tüm samimiyeti ve içtenliğiyle cevaplayan bakanımıza teşekkürlerimizi sunuyoruz.